Sunumu nerede? Onu en az katılım.
Ses ses bir iki yapın bir.
Hayır be, o değil.
Ses pes.
O da fazla verebilmiyor.
bir iki P, ses pes.
Ses bir iki.
Ses evet evet oymuş işte. Ben saçımı bozdum yine.
Ya. Ben haklıyım, baksana.
Milleti uğraştırıyorsun saçını İsmail, ben biliyorum, bilerek
Evet
Bak bakayım bana.
bozdun.
İsmail ya.
Tamam.
<clears throat> Tamam.
Başladı mı?
Evet.
İyi. Ö- önünde ölüydü kardeşim, sıcak.
Abi öyle olmadı.
Kamera arkasını çekmem, ölürler ya, bu izleyiciler buna bakarsa ölürler, uyuyor hepsi.
Hadi eğlenin. Aa.
Aa.
Ben başlattım.
Utanmadınız.
Başladık mı?
Hadi yapın esprinizi, şovunuzu.
Tamam ama daha bitirmedik.
Nasıl?
Bitirelim ondan sonra Batuhan biraz motorunu soğutsun, ondan
Var ya bu
Batuhan Bey konuşun.
sonra yapalım.
şey diyordum, ne soru
<laughs>
Batuhan,
neydi ya?
Motorunu soğutsun ne demek ya?
hayır Batuhan bir dakika, ben de unuttum soruyu.
Abi kendimi kendimi şu kabaredeki kukla gibi hissediyorum artık.
<laughs> Dur dur.
<laughs>
Lütfen ciddiyet.
Evet ya, İsmail moderatörlüğüne tüküreyim ya.
Kü- küfrederek konuşmak istiyorum.
Ya moderatörlüğüne tüküreyim ne kardeşim.
Dolar yirmi beş olacak.
Ben size modern toplumda mülkiyet ilişkileri diyorum. Siz inadına bunun tarihselliğinden bahsediyorsunuz. Sen ilkel toplumdan bahsediyorsun.
Ben tarihselliğinden bahsetmedim.
Ben sana inadına sordum modern toplumdaki ilişkilerini açıkla diye.
Zaten tarihselliğinden alacağım bu meseleyi.
Ama sen çoğunluğun ağırlığını oraya veriyorsun.
Sen Abdülhamid'i savundun.
Modern toplum, modern toplum insanların evi ara, çok lüks evler, araçlara sahip.
Ya dur, hatırladım. Niye herkesin evi arabası yok? Kardeşim.
Öyle anlatma, düzgün anlat.
Evet.
Düzgün anlat şunu.
<laughs> Evin arabanın olabilmesi için.
Ciddiyet.
Ya arkadaşım.
Ciddiyim.
Baştan al, baştan al.
Ciddiyim. Nasıl başladı?
Hans Bilen.
Tamam.
Sun ısısınlar herkese.
Şimdi şimdi
Tamam.
Bitti yeter.
<laughs> Tamam, görüşmek üzere.
şimdi kamera sonrası ya. Arkadaşlar kamerası sonrası ya, bir şey göster.
Ama bak. Hayır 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 hayır, gösterme
Ne yazdın?
Adam def adam deftere sadece çizim yapmış.
hiçbir şey, gösterme. Ya hayır, bırakın şunu.
Piramit çizmiş ya. Burada bir şey yazıyor zannediyorum.
Ciddi görünmeye çalışmış.
Evet, bakmıyorum, kameraya bakıyorum, buraya bakmıyorum.
Biz bir şey anlatıyoruz. <laughs>
Ne zaman baksam piramit çiziyor ya.
Arkadaşım bak, dinlemiyorsunuz.
Sen geometri okusaydın.
Dinlemiyorsunuz bak, ben bu soruyu soruyorum.
Dinliyoruz.
Siz evirip çevirip farklı yere çekiyorsunuz. Böyle bir
Ben
Sen